Merhaba değerli takipçilerim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bu akşam güzel bir video yapacağım. Akşam olmasını bekledim. Çünkü bu yapacağım video tamamen bazı bu nasıl oluyor, nasıl görmeden yapılıyor diyen, kafasında soru işareti olan kişiler bu videomu mutlaka izlesinler. Hatta sizden rica ediyorum, herkese dağıtırsanız çok mutlu olurum. Dokunma gücüyle nasıl resim yapılır bu akşam size net bir şekilde göstermek istiyorum. Ee, ondan evvel şurada bir şey var. Nerede o? Heh. Kalemim burada. Bu neymiş? Bu herhalde uç herhalde ya. Kalmış burada. Kalemin ucu. Burada da kalemlerim dizili. He, onlara çarpmayayım da. Bakın burada sırayla dizili. Ben burada hangi sırada ne renk var biliyorum. Ee, ona göre çalışmamı ona göre yapacağım. Burada dizili duruyor. Eğer başkası benden benden gizli karıştırdıysa o zaman bilmem. Ay. Bu Çin'den hediye edildi bana. Ee, bunun bir özelliği var. İçi de böyle kabartmalı mabartmalı şöyle bir şey yani. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, bu demir midir, tunç mudur, çelik midir, nedir bilemiyorum. Şimdi şu sert bir tahta, bayağı bayağı sert bir tahta. Gürgen veya şimşir ya da e, meşe bir şey olabilir. Onu da şimdi bilmiyoruz tabii, fazla şey yapmıyorum. Ne olduğunu bilemiyorum. Şimdi bunun bir özelliği varmış. Bu stres atmak için özel bir e, çanak diyeyim. E, stres atmak için ama bir özellik şu sopayı e, çevresinde dolaştırmam. Çevresinde dolaştırdıkça bu bir ses çıkartmaya başlayacak.
E, o sesi şimdi duyacaksınız. Stresi azaltıyormuş. Ben şimdi çok stresliyim böyle. Hmm, falan böyle bak şimdi stresliyim ben. Şimdi bunu yapacağım. Hiç stres kalmayacak. Başlıyorum. Tarhana karıştırır gibi karıştır da topaklanmasın anam. Başladı ötmeye. Ha dur, şu herhalde kenarlara değmemesi lazım elim. Belki ondan olmadı. Heh, başladı. Gördüğünüz gibi ben beceremiyorum şey çevirmeyi de dur. Niye size uzattım öyle o kadar da bilmiyorum. Böyle oh, hiç stresim kalmadı. Yumuşak. Yok, yumuşak olmadım. Aa, çok sakin oldum. He, siz de inandınız. Neyse, bunu hediye edenlere teşekkür ederim. Ama e, bilmiyorum, biraz daha çevirirsem sakinlik değil de sol elim ağrıyacaktı. Bu da böyle çevire çevire o da ağrıyacaktı. Eh, neyse, onu gösterdik. Şimdi gelelim çizimimize. Bu bakın gördüğünüz gibi düz bir kağıdımız. He, yalnız sizi gene şöyle yapalım.
Evet. Bakalım. Düşerse kusura bakmayın. İnşallah düşmez. De görürsünüz. Şimdi bu lastiğimiz, hani bilmeyenler için bu dümdüz bir lastiğim. Bu da hiç özeli olmayan bir normal bir kağıt. Ee, şimdi bunun üstüne şöyle koyacağım. Kağıdımı takacağım tabii. Bakalım düz olsun, şöyle bir düz yapalım. Kıvırdık. Evet. Burada kalemlerimiz. Şu kalemleri şu karışmasın. Şunları şu tarafa koyayım ama şundan çizeyim. Şundan çizeyim. Bu güzel çizer herhalde. Bu normal kurşun kalem herhalde. Evet. Şunu şuraya koyduk. Kağıdımızı da yapıştırdık. Yani yapıştırdık dediğime bakma, koyduk. Şimdi gelelim benim dünyama. İnşallah karanlıktan sıkılmazsınız ama bu videoyu lütfen ee, sonuna kadar izleyin ki bakalım ne çıkacak. Şimdi evet, evet şimdi çektik. Şimdi sol taraftakini çekelim. Evet, bunu da çektik. Heh. Evet, şimdi oturdum yerime. Ee, kalemimi de aldım. Şimdi çizmeye başlıyorum. Ee, özellikle e, alt müzik falan bir şey olmasın istedim ki. Çünkü kalemimin sesini duyarsanız çok daha iyi olur. Şimdi başlıyoruz çizmeye. Evet. Ee, duyuyorsunuz inşallah. Evet, şimdi bir tane çizdik. Şu şöyle yapalım. Şimdi şöyle ortaya şöyle bir şey çizelim. Gene kalem dalıyor şeyin içine ama olsun. Şunu şöyle yapalım. Ses geliyor aşağı komşudan. Delikanlı var aşağıda bir tane genç. O şey oynuyor galiba. Bilgisayar oynuyor da oradan arkadaşlarına işte bağıra bağıra. Ne yapsın o da. Evet. İnşallah zindan karanlıktır. Çünkü özellikle akşam olmasını bekledim ki.
Bu odaya bir zırnık ışık girmesin. Evet, şunu yaptım. Şimdi şuradan şöyle bir tane daha şöyle yapıyoruz. Evet. Şöyle. Çizdik. Hmm. Şimdi şuradan bir tane de şöyle mi yapalım? Şuraya da yapalım bir tane. Şimdi e, beni karanlıkta kaldı zannediyorsunuz değil mi? Esasında şu anda benim dünyam o kadar aydınlık, o kadar güzel ki ben halimden memnunum. Yani karanlık falan demeyin. Yani bana karanlık gelmiyor. Evet, şunu da çizdik. Elim kağıda takılıyor. Hı hı. Şuraya da şöyle yapalım ki. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şunu evet şuradan hmm, şuradan şöyle yapalım. Bir tane şuradan bir çizelim. Evet, şuradan da evet şunu çizelim. Hı. Evet, bunu da çizdik. Hı. Şimdi e, çizim başka bakıyorum. Elimle kontrol ediyorum da nereye ne yapmam gerekiyorsa onları yapıyorum ama eksik bir yer kalmasın. Evet. Şimdi çizim, çizim bitti. Çizim bitti. Kurşun kalemimizi buraya koyduk. Şimdi e, ne yapalım? Kırmızıyı alıyorum. Kırmızıyı aldım. Başlıyorum boyamaya. Evet.
Boyuyoruz. Arkadaşlar şimdi ben e, ispirtolu kalemle boyadığım için e, tam kapanmayabilir. Kalem ucu, onu da söyleyeyim. Ya da ispirtolu kalem olduğu için e, onlar biliyorsunuz kuruyor, uçuyor şeyi bazen. E, yani ben boyuyorum ama boyadığımı da biliyorum. Kuruduysa ha benim yapacak bir şeyim yok. Hani aa burayı boyamamış falan derseniz e, onu boyamadım zannetmeyin. Hani kalem boyası bitmiştir içinde, ondandır. Yoksa ben boyadığımı biliyorum yani. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi kırmızı kırmızı boyadık. Tamam, kırmızıyı şimdi bırakalım. Aynı yerine koyalım. Şimdi mavi alalım. Mavi. Bunlar çünkü şey uçlarında da şey takılı. Mavi alalım. Maviyi şunu mavi yapalım. Evet. İnşallah bitmemiştir boya da. Rezil olmayalım size. Kalem beni aldatma. Boyaya inşallah boyuyorsundur. Ya böyle karanlıkta hep çalışıyorum. Ee, bize misafir gelecekti de. Gündüzden anlaştık. Buyurun gelin falan hazırlandık. Onu anlatmıştım bir şeyde ama gene anlatayım. Ne olacak, zararım var yani. Ya otoparka kadar gelmişler. Kapıyı çalmadan dönüp gitmişler. Ertesi gün telefon ettiler. Ya Eşref amca neredeydin? Ya nerede nerede olacağım ya? Evdeyim ya. Akşam hem bize gelin buyurun dediniz. Akşam geldik otoparka, otoparka baktık ışığınız yanmıyor. Döndük gittik. Yani ayıp oldu yani, bize böyle niye yaptınız falan. Vallahi billahi aklıma gelseydi ben ışıkları yakardım. Bize ışık lazım değil ki. Hiç aklıma gelmedi. Biz ışık yakmıyoruz ki. Mavi de bitti. Şimdi maviyi de yerine koydum. Ee, sarıya aldım. Sarıyı kapaklar şurada dursun. Şimdi Ya öyle bir şey ki bir akşam da bize misafir kalmaya geldiydi. Yani uzak yerden geldikleri için yabancı değil nasıl olsa akraba. Ben böyle resim çalışıyorum. Arkamda şey var. Yani az bir şey kalmış duvarla aramda. Sandalyeye oturdum. Eskiz yapıyorum böyle. Yani şunu mu yapayım, bunu mu yapayım öyle. Kendi kendime çalışıyordum gece. Uykum kaçtı. Oturdum çalışıyorum. O da odadan çıktı. Ben hiç ses etmedim. Tuvalete gidecekmiş ama benim arkamdan geçmesi lazım tabii. Anam geldi, geldi, geldi bana küt dedek bir tosladı ama bir de korktu. Yapıştı bana, sen kimsin? Nesin? Oo, falan. Dedim ne oluyor ya? Ya sen dedi ne yapıyorsun dedi. Dedim ya ben dedim şey resim yapıyorum. Allah Allah dedi, gece vakti karanlıkta resim mi olurmuş dedi ya. Dedim ya ben aydınlıktan aydınlık karanlık fark etmiyor ki. <laughs> Ben her türlü her şekilde resim yaparım dedim yani. Allah Allah dedi. Doğru ya dedi ya. <laughs> Ama bana toslayınca bir korktu ki. Ama ben biliyorum dur dedim gelsin gelsin de toslasın da bir şey olsun. Sabah kahvaltıda bir anlatıyor. Gül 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 ya Rabbim ya. Ay, mavi yaptık, sarı yaptık, kırmızı yaptık. Şimdi yeşili alalım. Ya inşallah e, boyuyordur. Boyası yoksa bitmişse yandık. Yaptığımız emekler boşa gidebilir. Ya benim öyle başıma geliyor öyle şeyler. <laughs> Şimdi yeşil. Yeşille başladık. Yeşil, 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 yeşil. Heh. Evet, yeşil, yeşil. Yeşille boyuyorum. O iyi. Yani parmağıma bir yapışkanlılık geliyor. Demek ki boyuyor yeşil. Şöyle bir boyuyorum. Değerli izleyenlerim, takipçilerim. Şunun alt tarafı, şurasını boyayacağım. Evet. Takılıyor şey ya. Allah Allah. Evet. Bunu da boyadık. Biraz sabır. Az kaldı. Az kaldı arkadaşlar. Değerli izleyenler.
Evet. Şimdi bunu da yaptık. Bunu da yapalım şöyle. Şimdi şunları da boyayalım. Bakalım ne var burada şimdi. Hmm, su var. Oo, şunu boyayalım. Evet, sınırları kaçmayalım. Sınırları kaçırmayalım. Evet. Bunu da boyadık. Biraz daha sabır. Hı hı, şöyle. Evet, bunu da boyadık. Şimdi şurada var bir tane. Eğer boyamıyorsa kalem, şimdiden kusura bakmayın. Yani benim boyamadığım yer kalmaz. Ama kalem bitmişse benim yapacak bir şeyim yok. Bu ispirtolu kalemlerden şüpheleniyorum ben. Var ya sürüyorum, boyuyor diye sürüyorum işte yani. Evet, bunu da boyadık. Evet, şunu da boyayalım. Evet, şunu da boyayalım. Ee, biraz uzun sürdü ama yani en kısa zaman bu kadar bir şey yapmak için. Hem de bu yani akrilik boya değil, şey değil. Akrilik boyayla daha kolay geliyor bana. Tuval üzerinde zaten e, ip yapıştırıyorum. Sınırlar o kadar güzel elimde, hepsi görebiliyorum rahat. Ondan sonra boyarken de parmağımla boyadığım için onda hiç açık yer kalmaz. Çünkü parmağımla sürdüğüm zaman o imkansız. E, bu kalem ucundan yapıyorum bunu. Bunda kalabilir. Yani açık yer kalabilir. Onu da yaptık. Ee, şimdi bakalım. Evet. Bu neymiş? Bu neymiş? Şurada bir tane daha var. Evet. Bir tane daha varmış. Arkadaşlar şimdi evet boyuyorum. Şuradan şöyle geliyor.
Hı hı. Ses çıkmıyor, biraz sessiz duruyorum ama çabuk bitirmeye bakıyorum. Ben böyle şey yaparken, çizerken, boyarken o şeyde, üniversitelerde, sunumlarda elim bir taraftan resim yapıyor. Bir taraftan anılarımdan anlatıyorum, bir takım şeyler anlatıyorum. Yani çenem dır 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 konuşuyor. Eller çalışıyor işte. Hı hı. Şuradan da koyduk, buradan da boyadık. Bunu da boyadık, bunu da boyadık. Biraz daha şunu boyayalım. Eksimiz kalmasın. Rezil olmayalım izleyenlerime. Şunu da boyadık. Yeşil. Heh. Şimdi şu e, şu kırmızıyla biraz işim var. Kırmızıyla biraz işim var işte. Şu neredeymiş bakayım. Ee, şurası. Şunu şöyle, şunu bir boyayalım şöyle. Hı, tamam. Bunu da boyadım. Evet, bunu da boyadım. Değerli izleyenlerim. Şimdi biraz yeşille şey yapacağım. Çimen yapacağım. Şöyle şuradan. Bunda sınır yok zaten şu yeşil şey çimenleri. Şöyle şöyle çiziyorum. İnşallah kalem boyuyor tabii de. Evet. Yaptım. Şunu da yaptım. He, şimdi şimdi ne kaldı? Dur, şu göbekler kaldı. Şu sarıyı alayım. Sarıyı e, şunu bir sarı yapalım. Evet. E, şunu da şey yapalım. Şunu da sarı yapalım.
Kalemi duyuyor musunuz? Ee, şimdi şu sarıyı koyalım. Şu kahverengiyi alayım. Şurada dursun. Kapakları, kapakları takarız sonra. Evet. Şimdi tabii e, ben bunları bunu boyadım. Çizdim, boyadım. E, inşallah güzel oldu da. E, ne diyeceğim? Çevresini, yani taban rengini boyamadım. Öyle kaldı. Çünkü onu boyamak o çok problem. Şimdi ışığımızı yakmamız lazım. Nerede şey fişimiz? Evet, fişimiz burada, takıyoruz. Bir tane ışığımız yandı herhalde. Şimdi bunu yakalım. Nerede? Heh. Şunu şimdi takalım şuraya. Da yansın. Heh. Şimdi herhalde görüyorsunuz. Şöyle yapayım, düzelteyim de düzden göstereyim size. Hı. Yeri var ya burada, onu oraya koyunca beni gördüğünüzü eminim yani. Evet. Şu İnşallah boyadı tam olarak, e, açık yer kalmadı inşallah ama yani kalabilir. Çünkü bu kadar zamanda ve benim karanlık dünyamda dokunma gücüyle nasıl görmeyi başardığımı size net bir şekilde göstermiş oldum. Bir daha mı göstereyim? Ha, bir daha göstereyim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen, bu videoyu dağıtın ama güzel çizmemişsem dağıtmayın he. <laughs> Yani güzel boyanmamış yer kalmamış, güzel olmuşsa dağıtın. <laughs> Rezil olmayalım. Ee, izlediğin için çok te- çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere inşallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.